Trendtopic kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Transfer haberine geçmeden önce kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve şimdi Nene transferine geçebiliriz. Fenerbahçe transfer döneminde adını yine Avrupa basınında duyuracak bir hamleye hazırlanıyor. Sarı lacivertler Avusturya ekibi Red Bull Salzburg'un genç yıldızı Dorgeles Nene'yi gündemine almıştı. 22 yaşındaki fil dişi sahili futbolcu özellikle son iki sezonda gösterdiği performansla Avrupa'nın dikkatini çekmiş durumdaydı. Hızı, patlayıcı gücü ve birebir de rakiplerini geçme kabiliyetiyle tanındı. Sol kanatta görev yapmasının yanı sıra sağ kanat ve forvet arkasında da oynayabiliyor. Bu özelliğiyle hücum hattında çok yönlü bir silah olarak öne çıkacaktır. Dün gece bildiğiniz üzere Göztepe ile maçı vardı Fenerbahçe'nin ve 0-0 beraberlik almışlardı. Yani Feyenoord takımına 5 gol atan Göztepe'ye nasıl berabere kalabiliyor ve bir de ligde daha ilk haftada? Ben de bunu anlamıyorum. Geçtiğimiz sezon Red Bull Salzburg formasıyla hem ligde hem Avrupa kupalarında toplam 35 maça çıkan genç futbolcu 12 gol ve 9 asistlik katkı sağlamıştı. Yani Talisca gibi bir oyuncu ama Talisca'dan çok daha iyi bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Özellikle açık alan bulduğu maçlarda rakip savunmaları zor durumda bırakmasıyla biliniyor Dorgeles Nene. Avusturya basında geleceğin yıldızı olarak gösteriliyordu. Yani böyle bir transfere Fenerbahçe'nin çok fazla ihtiyacı var. Hücum hattına genç ve dinamik bir oyuncu kazandırmak için. Sarı lacivertler son yıllarda yıldız isimlerle birlikte genç yetenekleri de kadrosuna katmaya özen gösteriyordu. Bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe hem Süper Lig'de hem de Avrupa kupalarında daha hızlı, daha üretken bir hücum hattına sahip olacaktır. Şu an için transferin henüz resmi bir anlaşmaya gelmediğini ancak Fenerbahçe'nin nabız yokladığını belirteyim. Oyuncunun güncel piyasa değeri 12 milyon euro. Bu rakam Fenerbahçe açısından ciddi bir yatırım anlamına geliyor. Ancak potansiyeli düşünüldüğünde uzun vadede kulübün kasasına büyük katkı sağlayabilecek bir transfer olarak görülüyor. Sonuç olarak arkadaşlar, Dorgeles Nene transferi gerçekleşirse Fenerbahçe taraftarları Kadıköy'de oldukça heyecan verici bir ismi izleme fırsatı bulacaklardır. Hem hızıyla hem de genç enerjisiyle Sarı Lacivertli hücuma büyük güç katabilir. Abone olmayı unutmayın.